Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta sadece pet satarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere Steal A Brainrot'ta petler her saniye para veriyor. Ama biz bugün petlerin o saniyede verdiği parayla değil de aldığımız her peti, yani çaldığımız her peti satarak para kasmaya çalışacağız. O zaman hemen hızlıca başlayalım ama başlamadan önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de hype butonuna basarsanız tadından yenmez. Hemen başlayalım. Şimdi bakın, burada bir iki adam var. Acaba bu ortadaki yeri alıp satsam kâr edemem değil mi ya? Evet, her türlü zarar ederim. O yüzden mecbur insanlardan çalacağım ama insanlardan nasıl çalacağım bilmiyorum. Çünkü hiçbir eşyam yok. Yani sadece insanlardan çaldığım petleri satarak para kasabileceğim ve bununla birlikte rebirth atmaya çalışacağım ve inanılmaz zor. Gerçekten inanılmaz zor. Şu base'in sahibi kim? Ney. Ney diye bir adam. Aslında bir şey diyeyim mi? Bu Ney'den bu Giraffe Celeste'yi alırsam bütün iş bende. Abi umarım alabilirim. Umarım alabilirim. Satarsam bunu çok para eder. Benim bildiğim yarım milyon etmesi lazım. Direkt bitiririz. Hayır hayır hayır. Kim bu? Hayır, adam reset çekti. Çal çal çal, çabuk çabuk çabuk. Adamı engelleyin. Çal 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 çal. Dur. Giraffe Celeste'yi çalmaya çalışacağım. Şu an diğer adamla uğraşıyor abi ama benim base'im çok uzak ya. Baksana adam bana doğru geliyor. Ne yapacağım? Şöyle bir çalım denemesi. Olmadı ki abi, adam çok iyi vuruyor. Hayır ya abi, imkansız. Çok zor, çok zor. Dur, bir şey yapmam lazım. Base'im aslında biraz daha yakın olsa çalabilirdim de base'im çok uzak dediğim gibi. Bak, base'imin yanında bir tane adam var. O ne var burada? Şey var. O secret var. Bu hesapta secret'ın ne işi var? Aa, baksana secret var. Abi ben bunu satmak istemezdim yalnız. Dur bakın, bunu çalabilirsem tarihe geçer bu. Bu adamda niye secret var? Oyuna yeni başlamış ve secret var. Allah Allah, anlamadım. Los Trolitos var baksana. Aa valla. Ama ben bundan çalamam ki ya. Baksana base'inde pusuyor. Aslında Robux'un falan olsa base'ini açsam çok güzel olur da. Dur. Base'e sızacağım. Mecbur sızacağım. Zaten kaybedecek bir şeyim yok. Şöyle vuracağım abi. Oyundan çıkar belki. Şöyle peti alayım. Korkutayım ki belki oyundan çıkar, pet bende kalır. Hadi abi. Kork biraz. Kork biraz. Çıkma ama sakın çıkma. Sakın çıkma şu an. Şu an çıkma. Şu an çıkma. Şu an böyle full pet alacağım çünkü belki oyundan çıkar. Belki dalgınına denk gelir falan. Secret bende kalırsa var ya direkt bitti. Direkt video 5 dakika sürecek abi. Direkt bir sonraki rebirth atacağız. Daha adam çıkmıyor ya. Yok, bu adam çıkmayacak gibi. Dur bir dakika. Eğer çıkmazsa ben bu secret alırım ki ya. Yani oyundan çıkmadığı sürece ben bu adamı full darlarım. Hatta şöyle ittirsem bir dakika. İttirsem şuradan şöyle dışarı çıkarsam olur mu? Vallahi yapıyorum ha. Yavaş yavaş ittiriyorum şu anda. Ama vurmam lazım ya. 10 saniye kaldı. Umarım AFK falandır ya. Eğer AFK falansa vallahi parayı kırdık. Base'imize direkt yanda. Dur. 6 saniye. 5 saniye. Hayır hayır, uyandı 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 uyandı. Uyandı. Hayır hayır hayır. Vurma vurma vurma. Vuramadı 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 vuramadı. Hayır vurdu ya. Vurdu abi, çıkma çıkma. Çıktı. Ya ne güzel secret alacaktım ya. O secret alsaydım var ya inanılmaz iyi olurdu. Şimdi bak, Rebirth için benim bildiğim 1 milyon para istiyor yani ilk Rebirth için. Tung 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 Sahur'la Trippi Troppi'ye ortadan alabilirim herhalde. Çünkü yani onu çalmama gerek yok. Rebirth için o anları ortadan alacağım. Sadece parayı satarak kasmaya çalışacağım da bu adam da çok zor ya. Dur bakayım. Base'in içine sızma falan yok ki, adam uzağa gidiyor. Bu serverda güzel bir şey yok ya. Acaba daha iyi bir server'a mı geçsem? Mesela bak şu potato ne kadar abi? 265K. Aslında bunu mesela alsak, satsak benim bildiğim şurada yazan paranın yarısı geliyor. Mesela burada 9K yazıyor ya. 9K alıyorsunuz, sattığınızda yarısına kazanıyorsunuz. Yani mesela 2 milyonluk bir pet falan gelirse, aa dur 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 dur, iyi bir şey buldum galiba. Galiba iyi bir şey buldum. Galiba iyi bir şey bulduk. Ne var burada abi?
Milyonluk var mı? Milyonluk. O 3 milyonluk var. Dur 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 dur. Waterman Drillo 3 milyonluk. Adamın oyunu daha yüklenmedi. Şöyle vursam aslında uzağa göndersem. Vur abi. Daha oyunu yüklenmemişken vuracağım. Gönderebildiğim kadar uzağa göndermeye çalışacağım. Hayır ya. Çıkmaz. Umarım oyundan çıkmaz. Çıkmazsa belki bir şansım olabilir almak için de. Yok abi, base'in başına pusuyor. Baksana şöyle vursam. Vurdum abi. Vurdum. Aha alıyorum. Hadi. Hadi ağlamadım. Hayır. Bug'a girdi. Kapayacak base'ini. Kapadı ya. Abi bug'a girdi ya. Neyse dur, ben bu adamı full rahatsız edeceğim abi. Full adamı rahatsız edeceğim. Belki bir şekil çalarım. Mecbur adamı oyundan çıkarttıracağım abi. Adamı oyundan çıkartırsam ve pet elimde kalırsa direkt pet bana kalacağından dolayı full bu taktiği yapmaya çalışacağım. Yok abi ya, adam yemiyor. Umarım oyundan çıkmaz. Sakın çıkma abi, yine çıktı ya. Yok abi, millet uyanık he. Hiçbiri yemiyor. Bak biri bır bır patamı al, dur. Bu kızdan çalayım bari ya. Dandik pet de olsa yine çalsam iyidir. Şöyle vurayım bir tane, tamam mı? Ne var? Şunu çalak ya. İyi para veriyordur herhalde. Şunu hemen alacağım. Bu arada aldığım petleri direkt satacağım çünkü hiç para kazanmamam gerekiyor. Şöyle aldığım mesela, aa yandaki adama bak. Dur bak, pet geldi ya, bakın mesela buradaki paraya basmayıp direkt bu peti satacağım. Gördüğünüz gibi. Yarı fiyatını satıyorum. Hemen şunu sattım ve artık 14K bütçem var gördüğünüz gibi. Böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Dur. Şurada bir adam daha var. Hadi. Hadi abi, ikimize birden vurdu. Uçurdu bizi ya. İyi petli adamlar giriyor da hiçbirini alamıyoruz ki. Hepsi base'ine pusuyor. Tuzak falan alabilir miyim? Bir dakika. Ama tuzak almak için rebirth mi lazımdı? Yo bir dakika. Aa alabiliyorum. Direkt hız bobini de aldım. Tamam, paramın hepsini tuzaklara yatırdım abi. Zaten az param vardı az önceki sattığım petten. Hepsini tuzaklara yatırdım. Bu adamı bir şekilde tuzağa düşürüp aslında çalabiliriz ya. Harbiden. Dur dakika, şu adamla işbirliği yapsak, yanlışlıkla diğer adamı vurdum ya. Dur dur, şu adamla işbirliği yapacağız abi. Vur vur vur. Şu adamla işbirliği. Oha adam uçuyor. Bu arada eğer karakteriniz bak şu adamın karakteri gibi ise çok fazla uçuyorsunuz. O yüzden kesinlikle bu karakteri değiştirin. Hadi abi vur vur vur. Hayır. Dur içeri sızalım bari. İçeri sızsak bize yeter. Şöyle bize vurmaya çalışıyor bak. Yavaş yavaş bize vurmaya çalışıyor. Aha bak bir adam daha var. Hadi. Hadi. İçeri sızacağız. İçeri sızacağız. Sız abi, sız sız sız. O oyundan çıktı ya. Abi ne yapacağız böyle? Dur yeni biri geldi. Koş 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 koş. Yeni birine koş. Adam yeni girdi zaten oyuna. Bir dakika. Dur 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 dur. Çok mantıklı bir taktik düşündüm şu anda. Şuralara tuzaklar koyacağım abi. Şuralara tuzaklar koyacağım. Aha vallahi işe yaradı bu arada. Vallahi işe yaradı. Vallahi işe yaradı. Şu an işe yaramış olabilir. Şu an işe yaramış olabilir. Bu taktik sayesinde parayı kırmış olabilirim. Hadi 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 hadi. Yapabildik mi? Yapabildik mi? Vallahi yaptık galiba. Bir şey mi yaptım? Abi ben çok zekiyim. Ben inanılmaz zekiyim. Abi vurma. Lütfen vurma. Aldık. Vallahi aldık. Çok güzel. Çok güzel. Ay yanlışlıkla para aldım ben. Neyse dur. Zaten rebirth atacak paramız var. Şunu satıyorum 2 milyona ve ilk rebirth atacak parayı topluyorum. Şu anda bana tung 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 sahur ve trippy troppi lazım. Onları da buradan alırız zaten. Çok iyi abi. Mükemmel oldu bu. Çok güzel başladık. Aslında bir şey mi? Çalmak kolaymış ya. Harbiden yani o kadar da zorluğu yokmuş. Ama bence bu challenge mesela sadece çalarak oyunu bitirmekten daha zor. Çünkü sadece çalarak da mesela çalıyorsun. Pet sende kalıyor. Para kasabiliyorsun. Ama bunda kasamıyorsun işte. Yani normalde bildiğiniz üzere oyunda peti koyup para kasmak çok daha mantıklı satmak yerine. Burada mecbur satmak zorundayız. Şimdi bana bir şey lazım. Trippi troppi troppi lazım. Ama onu nereden bulacağım ben ya? Ortaya gelmesini bekleyeceğim mecbur. Bu adamdan bir daha çalabilir miyiz? Ben bu adama az önce öyle bir taktik yaptım ki adamı bildiğin şah ve mat ettim. Hatta bir daha yapayım mı aynısından? Dur. Şöyle bir sürü tuzak alayım. Hatta daha iyi tuzağı da aldım. Çok iyi. Bak yine biri girdi. Yeni bir adam girdi. Yok bu yeni bir adam değilmiş ya. Trippi troppi yok mu Trippi troppi? Bak yeni bir adam girdi. Dur dur. Aynı taktiği bir daha yapacağım. Aynı taktiği bir daha yapacağım. Bak abi mükemmel bir taktik. Bir şey değil mi?
Yani eğer eşyanız falan yoksa en iyi çalma taktiği bu olabilir. Böyle server'a yeni gelen adamları böyle bir sürü bir sürü tuzağa koyacaksınız. Aa, işe yaramadı. Niye işe yaramadı ya? Az önce işe yaramıştı. Trippi Troppi var mı? Aa, Trippi Troppi buldum, bir dakika. Şu adamdan bir daha çalmaya çalışacağım da adam base'ine pusuyor zaten ya. Bir girmeyi deneyeyim, belki kapayamaz falan filan. Bazen öyle bug oluyor. Aha, kapadı direkt. Tamam ya, ben zaten ilk rebirth'ümü atabiliyorum. Aa bak, burada bildirim şeyi eklemişler. Hemen ilk rebirth'ümüzü atalım. Çok iyi başladık abi. Direkt ilk rebirth'ümüzü attık ama ben şu ayağa kalkarsam iyi olabilir ya. Şimdi ilk rebirth atmamız daha iyi oldu. Çünkü paramızla birkaç eşya alabiliriz. Nerede abi? Arı fırlatıcı alamıyorum ama param yetmiyor ya. Demir tokat alayım bari. Daha iyi tokat alalım. Şöyle onu bire koyacağım. Bak şu adamdan çalmayı deniyorlar abi. Bunu ben de deneyeceğim. Adam zaten telefondan oynuyor. Ne var bunda? Oo, Lerule Lerule var. Onu alırsam ikinci rebirth de atabilirim bu arada. Kaç istiyor? 3 milyon istiyor. Atamam gerçi. Bir pet daha çalmam lazım. Dur dur. Çalmayı deniyorum ama kapadı galiba. Evet, kapadı. Dur ama full adamı rahatsız edelim ya. Zaten base'i yanımda ya. Full adamı rahatsız edersem ne yapabilir ki? Şu an adam ağlıyor mu? Ne yapıyor böyle durdu. Aha çıktı. Vallahi çıktı. Çok iyi. Bedava aldık. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel abi. Bunu hemen satıyorum dediğim gibi. Kurallara uyarak hemen bunu satıyoruz ve bize bir 1.8 milyon para geldi. Çok iyi abi. Mükemmel başladık bu arada. Harbiden çok iyi gidiyoruz şu an. Bak burada da şey var. Bu Delapustuz'u da alırsak direkt rebirth atarız. Rebirth için ne lazım bu arada? Ben onları da bir toplamaya çalışayım. Bır bır patapim ve Boneka Ambalabu lazım. Şöyle hemen paramla arı fırlatıcı alacağım. Zaten para topladık. Hatta bir sürü tuzak da alayım abi. Tuzaklar da lazım çünkü bana. Hatta bak o adam geri girdi, bir dakika. Ne yapabilirim ki? Güzel brainrot var mı burada? Güzel bir şey var aslında. 250K'lı alsam bedavadır. Dur. Adam arı atsam ama işe yaramadı ya. Bır bır patapim vesaire bakıyorum ortada. Bır bır patapim falan da yok. Aha orada var aslında. Bir dakika. Hazır çalsam mı? Aa potato var. Boşta potato ile sigma boy var. İyi para veriyor bunlar. Dur. Sigma boy'u alıyorum abi. Alamadım ya. Adam base'ine gelmiş. Bu aynı adam mı? Yok, aynı adam değilmiş. Ama bunun sıkıntısı ortaya gelen brainrotları da alamıyoruz. Bir dakika. Dur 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 dur. Delapustus var. Delapustus var. Aldım mı? Vallahi aldım. Hadi. Hadi kimse bana vurmaz umarım. Umarım kimse bana vurmaz. Dur. Delapustus alıyorum. Aha vallahi aldık. Vallahi aldık. Of çok iyi. Çok iyi. Tamam bunu da satıyorum. Bunu da hemen satıyorum. Adam almadan satmam lazım. Dur şuraya taret koyayım da. Ya ne yapıyorsun sen ya? Seni şöyle bir ters gitme atayım da. Base'imi kapayacağım. Gel buraya gel gel. Ben senden çaldım oğlum. Sen benden çalamazsın. Aa, vurulmuyor bu adama. Ha vurdum. Hemen şunu satacağım. Yanlışlıkla parasını almak istemiyorum. Ve güzel abi. Bir sonraki Rebirth'ın parasını da çıkardık. Vallahi çok iyi başladık bu arada. Çok mutlu oldum şu an. Ama sonraki rebirthlerde ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Şimdi bana ne lazımdı abi? Şey lazım. Boneca Ambalabu lazım. Bu arada bence mesela daha iyi serverlara gitmek yerine bu noob serverlarına kasılmak daha mantıklı benim için. Çünkü buradaki adamlar genelde petlerini çaldırıyorlar ya. Yani çok oyunu bilmedikleri için çaldırıyorlar. Pro serverlarda zaten iyi brainrotları vesaire almak çok zor yani. Belki bilmiyorum, pro serverlarda geçeriz birazdan. Pro server dediğim de bu arada normal server. Şu anda bildiğiniz üzere sıfır rebirth'lerin olduğu serverdayız. Şu an bana sadece Boneca Ambalabu lazım. Boneca Ambalabu'yu bekliyorum. O geldiği an ikinci rebirth'te atacağız. Vallahi bir şey değil mi? İnanılmaz hızlı başladık. Ben mesela sadece çalarak bitirdiğimde bu kadar hızlı bitirememiştim. İkinci rebirth'e geldim direkt şimdiden. Üçüncü rebirth'te atarız herhalde ya. Ha Lerule Lerule geldi ama alamıyorum ya. Dur adamlar falan alsın belki çalarım. Çünkü bayağı iyi para veriyor. Baksana 3,5 milyon sattım. 1.7 de bir sonraki rebirth için çok para istiyordu galiba. Aa bak adam alacak galiba. Al al.
Lelo Lelo'yu al abi, al al, lazım olur. Bak Frigo Camelo falan, bunları alın, ben sizden çalacağım birazdan. Aha Boneca Ambalabu gelmiş bu arada, ben görmemişim ya, dur. Şunu alayım da hemen hızlıca rebirth atayım. Güzel abi ve ikinci rebirth'ümüzü de attık ve bir sonraki rebirth için bizden ne kadar istiyor? Dur bak ona bakmam lazım. Aa üst katı açtım ama 12,5 milyon istiyor. Bir şey mi, 12,5 milyon kasmak çok zor. Yani baya baya zor. Bakalım deneyeceğiz. Biz zorların adamıyız zaten. Aha dur. Lelo Lelo'nun adamın base'i açık. Dur dur, kapadım base'ini, kapadı ya. Ben bu adamdan çalarım bu arada ya. Bekleyeyim biraz. Şöyle şuralara taret falan koyayım. Taret diyorum, tuzak koyayım. Belki tuzağa falan basar. Sıfır rebirth'üm olduğu için çok ilkel taktiklerle şey yapıyorum ya. Baksana. Adam buraya taret falan koyuyor. Yani bu beni engelleyebilir mi sence? Sence ben buna kanar mıyım? Şöyle ama ters gitme atayım da adam bir korksun. Belki oyundan falan çıkar. Hadi abi. Ters gitme attım. Kork oyundan çık. Hadi lütfen. Hadi. Çıkmıyor ki. Baksana ne yapıyor. Şöyle kova attırayım kendimi. Base'ime takılayım bu adamın. Baksana vuramıyor bile. Aa vurdu. Hayır. Hayır çıkma oyundan. Lütfen çıkma. Lütfen çıkma. Hayır çıktı ya. Abi millet hemen çıkıyor ya. Baksana ben bu server'a girdiğimde sıfır rebirth'üm. Şu an herkesten daha zenginim. Aa bu bana lazım. Şimpanzini bananini bana lazım. Ama param yok, alamıyorum. Neyse çalarız çalarız. Bir şey olmaz. Bak bu adamlara var şimpanzini bananini. Şöyle bir dakika, ben ikinci rebirth açtım. Bende yeni eşya var mı? Aa masa var ama masaya param yetmiyor ya. Masa aslında bayağı işimi görebilirdi. Aha dur, yanında adam base boş. Hayır giremedim ya, adam direkt kapadı. Burada iyi bir şey var mı? Şef Kadabra falan var da bunlar yani az para verecek zaten. Benim 12,5 milyon para kasmam lazım. Nasıl kasacağım hiçbir fikrim yok. Aa Krokodilo geldi. 500k, bunu alsa arasında iyi olabilir. Ben acaba başka server'a mı gitsem ya? Buradaki her ayıktı herhalde ya. Hepsi base'den ayrılmıyor şu anda. Neyse şuradan Ballerina Cappuccino aldım bak, bedava. Bunu alayım en azından 50k para falan filan gelsin. Aa aldım mı? Aldım, tamam güzel. Umarım biri bana vurmaz. Aynen base'in sahibi herhalde ortalıklarda yok. Umarım bana vurma. Ha, aldım. Vallahi aldım Ballerina Cappuccino. Dur hemen satayım şunu. Satayım da millet geri alamasın. Bak geri almaya çalışıyor. Oğlum Alexander sen ne yapıyorsun ha? Bu Alexander'ın petiydi galiba. Şöyle satayım şunu da alamasın geri. Aha biri fuse yaptı. Titi sahur çıkardı. Güzel bir şey var mı bu base'de? Bu base'de hiçbir şey yok. Burada potato falan vardı. Bana mitik lazım. Aha bak bu adamda Lelulello var. Bir dakika. Lelulello adam var. 3,5 milyon para veriyor. Da bu adam base'den ayrılmıyor ki ya. Alexander kardeş. Ne yapıyorsun Alexander? Ben en iyisi başka server'a gideyim ya. Bu serverda bana bir ekmek çıkmayacak gibi. Hemen şöyle daha iyi serverlara geçelim. Aha bak şöyle çok daha pro bir server'a girdim. Bak mesela buradaki petler daha iyi. O yüzden bir tane çalarsam direkt yaşarız abi. Ne var burada? Yani çok da pro bir server değilmiş aslında. Oo bir şey diyeyim mi? Bunları alırsam çok iyi olur da. Adamın kaç tane rebirth'ü var abi? Ben nasıl alayım ki buradan? Keşke bir yardımsever çıksa dese ki al kardeşim petlerimi. Senin olsun. Sen challenge yapıyorsun. Çok zorlanıyorsun. Bana petlerini verse. Ben de satsam onları. Rebirth atsam. Bu serverda güzel biri yok ya. Bakıyorum ama yani hem base'leri çok uzak. Base'imin yanındakinin baksana base'i boş ve adamın 7 rebirth'ü var zaten. 7 rebirth'ü olan adam ne yapabilir ki? Bak bunda base'i boş. Bir tek bu adam var da bu adamdan çalmak da çok zor ya. Ha beni içeri attı bir tane adam. Dur adam beni içeri attı. Çalabilir miyim acaba ya? Ama 80 saniye var. Ben 80 saniye beklemek yerine başka server'a geçeceğim ya. Aha bak yanımdaki adam biraz pro. Bak bu adam pro gibi. Bu adamdan bir şey alabilir miyim? Ne var güzel bir şey? Yukarıda TTT sahur var. Bak onu alırsam çok güzel para kasarız. Şöyle bakayım başına var. Oo yanında Udin Dün Dün falan var da o adamlardan çalmak imkansız ya. Hiçbir eşyam da yok. Baksana millete taret falan var. Millet mitik çalmak için taretle içeri giriyor. Ben nasıl yarışayım ki bunlarla? Baksana bende bir tane şey var. Tuzak var sadece. Oo direkt giremedim bile base'e. Aha Trello Trolla geldi bu arada ortaya. Ortaya Trello Trolla geldi. Aa biri ne yapıyor? Arkadan bir şey götürüyor. Rhino Toaster'ını götürüyor biri. Ne oluyor? Aha Trello Trolla için kapışıyorlar şu anda.
Şöyle güzel bir şey yok mu ya? Aa, ne oluyor? Biri bana ters itme attı. Ben ne yaptım size ya? Bana niye ters itme atıyorsunuz? Dur ya, şu mıhımdan çalabilir miyim? Mıhımın base'i çok korumalı ama ya. Çok bekleme süresi var. Benim param trallo tralloya yetmiyor bile. Zaten ortadan brainrot almak çok saçma çünkü satmak zorunda olduğum için direkt zarara geçeceğim zaten. Aa bak bir tane adam geldi, bir dakika. Adam sanki biraz AFK. Adam sanki biraz AFK. Şöyle bir tuzak koysam aslında. Tamam mı? Şu adamı tuzağa yakalatsam. Hadi aldım mı? Vallahi alabilirim, bir şey değil mi? Eğer adam AFK ise aldım. Şunu alacağım ya da bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi. Bunu alacağım. Hadi. Hadi adam AFK galiba. Vallahi AFK. Hadi. Umarım biri bana vurmaz. Aldın mı lello lello? Dur arkada biri var. Dur dur, benim base'im nerede? Benim base'im nerede? Benim base'im. Benim base'im şurada. Bana vurmazsın umarım. Aynen vurmuyorlar. Helal olsun be sizlere. Nerede benim base'im? Şurası galiba. Aynen. Aldım mı lello'yu? Aha vallahi aldım. Çok iyi, tamam, bunu satacağım hemen. Etti 2 milyon para. Daha çok yolumuz var. Bundan 6 tane çalarsam abi işte yapabiliyorum. Yani dediğim gibi bazı insanlar böyle oyunda AFK falan kalıyor. O vakti yakalamam lazım. Diğer türlü çok zor. Dur Sigma boyu da alalım. Buradan en azından 150k para gelir ekstra. Bak mesela adam oyuna yeni girmiş, bir şey değil mi? En mantıklı taktik şey abi. Adam oyuna yeni girince adamın altına bir sürü tuzak atacağım ve adam o tuzaklara yakalanacak. O sırada ben bir sürü çalacağım. O yanımdaki adam base'i boş. Hayır alamıyorum. O adam oyundan çıktı. Vurma bana. Mehmet vurma bana. Mehmet. Mehmet. Aha Mahmut vurmadı bana. Mahmut. Mahmut benimle birlikte zıplıyor. Adamsın Mahmut. Dur şunu satıyorum abi ben. Hemen şunu satayım. 2 milyon paramız oldu. Aslında Mahmut bana bir şeyler verse çok güzel olabilir ya. Mahmut ne dedin? O trailer tralayı bana versen. Oo base'e bak. Gelene bak. Saldırın. Saldırın. Yamyamlar saldırın. Yamyamlar. Çabuk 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 çabuk. Bir sürü güzel pet var. Bak buradan bir tane alırsak direkt yaşadık. Parayı kırdık. Dur. Hayır. Adam bana dans bombası attı. Acaba çalabilir miyim ya? Çok zor ama. Gelin gelin yardıma gelin yamyamlar. Yamyamlar toplanın yamyamlar. Hadi hadi Mahmut bir şeyler yap Mahmut. Adamı dışarı falan çıkar. Hadi Mahmut yaparsın Mahmut. Sana güveniyorum Mahmut. Aldım peti. Aha hadi hadi hadi. Aa, kapıyı attı kapattı ya. Alamadım ya. Dur oğlum ben bu adamın base'ine pusacağım abi. Daha iyi bir şansım yok. Bundan bir tane alırsam direkt yaşadım abi. Bütün ömrüm boyunca bana yeter bu pet. Ama adam oyundan çıkacak büyük ihtimal ya. Çok korkuyor şu anda. Her yerde taretler var. Herkes birbirine vuruyor. Ne oluyor ya? Mateo alayım. Mateo da olur. Bak herhangi bir pet olur. Ama Mateo yetmez bana. Mateo 5 milyon veriyor satınca. Mateo kesmez. Ama mesela bak Diamond'la normalin satın alma fiyatı aynı. O biraz saçma ya. Benim için kötü. Aa Secret varmış bu arada adamda. Dur dur dur. Ben niye Secret çalmaya çalışmıyorum ki direkt? Secret'ı falan almaya çalışayım. Belki çıkar oyundan ya. Belki oyundan çıkar. Vurma bana Team Semi, vurma. Ben çok masum biriyim. Bak bir tane pet versen bana. Vurma bana ya. Ekranım bak nasıl şey oldu. Boya oldu. Ha o Dindin alsam bir tane. Olmaz mı? Bak çok şey istemiyorum. Kasmayacağım ben sana. Direkt satacağım abi. Başka birine gitmeyecek. Direkt yok olacak o pet. Bana vuramıyor bu arada şu anda. Bir şey mi? 110 saniye bu adam base'de beklemeye değer mi ya? Ben bu adamı oyundan çıkartmam. Bu adam oyundan çıkmayacak herhalde. Çünkü çıkmadı bayağıdır. Şöyle ne olur ne olmaz alayım da belki oyundan çıkar. Şansa denk gelir. Olabilir abi. Böyle şeyler olabiliyor. Bir kere denk geldi yani sonuçta. İkinci defa belki denk gelebilir ama adam ikide bir taret koyuyor ya. Taret beni çok zorluyor. Çıkma çıkma lütfen çıkma. Lütfen çıkma. Bak çok şey istemiyorum. Şu peti alayım. Sileceğim. Yok edeceğim peti. Hadi. Abi yok ya, bu ne? Dur. Los Tralitos al abi. Los Tralitos ama silmek istemem yani. Secret silmek zorunda olacağım rebirth atmak için. O yüzden güzel bir şey almak da istemiyorum. Yani Los Bombintos alsam bana yeter. Değil mi? Değil mi? Team Semi bak ben de Team Semi'denim. Ben de Semi'yi çok seviyorum. Ben Steal a Brainrot'çuyum. Lütfen bana bu peti hediye eder misin? Ben çok iyi kalpli bir insanım. Ya adamın yaptığına bak. Hayır base'den çıkarttı beni. Abi hayır base'e bir daha giremeyeceğim. Hayır ya.
Abi çok kötü oldu bu işte. Bu çok kötü oldu. Base'e nasıl bir daha gireceğim? Başka birinin oyalaması lazım ya. Anca öyle çalabilirim. Yok bu arada ya, ben umudu kestim bu adamdan. Yani çok zor, çok zor. Ama belki hata falan yapar ya. Ne olur ne olmaz bekleyeceğim. Çünkü bir kere alırsam abi parayı kırdık. Bak üst katta karker karkur falan var. Üst kattaki yer daha iyi de. Acaba üst kata mı çıksam? Bir dakika, üst katta taret yok. Üst kata çıksam daha rahat çalarım bence. Ama adam direkt kapayacak ki ya. Hadi gel deneyelim. Warren gel birlikte deneyelim. Bak ben çok iyi bir şey istemiyorum. Bana 40 milyonluk ver ya. Bana niye vuruyorsun Warren? Warren bana vurma. Bana vurma. Abi bana vurdu ya. Kapadı adam base'i. Alayım mı aslında? Biraz da oyalasam. Abi ne oluyor? Bana taret vuruyor aşağıdan. Var ya bu hesapta Robux olsa Robux'la açmıştım bile şu anda ya. Aa bak adam buraya geldi. Üst kata geldi. Ne diyor? Okay diyor. Ne okay? Yok abi ya, ben pes ettim. Bu adamla olacak iş değil. Şu adamdan falan çalmaya çalışayım ya. Belki bu adamdan çalarım da. Bu adamın base'i de çok korumalı. Şu Ganganzelli Trulala falan alsam bana yeter. Aha, adam oyundan çıktı zaten. Tamam. Dur. Şu an hedefleri biraz küçültmek lazım abi. Küçük hedefler büyük kazançlar. Aynen. Hedefimiz o. Ortada Transformers'da turbo kavgası var bu arada. Ne oluyor? Herkes Transformers'da turbo için birbirini yiyor şu anda. Bir şey mi? Mahmut Transformers'da turbo ile uğraşırken ne alsam? Rhino Toaster'ını alsam mı? Ya da üst kata dur. Trello Tralala var. Bir dakika. Mahmut şu anda Transformers'da turbo ile uğraşıyor. Eğer Trello Trala'yı alırsam çok iyi olur. Hadi abi. Lütfen. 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 Alsam olur mu Mahmut? Mahmut. Mahmut. Mahmut lütfen. Mahmut şu an ortada olması lazım. Hadi abi. Trello Tralala aldım götürüyorum Mahmut. Mahmut beni sevmişti ama ya. Mahmut'a yazık olacak. Hayır, Mahmut geldi vurmaya. Mahmut vuramadı. Mahmut. Mahmut. Mahmut yapma Mahmut ya. Yok Mahmut abi uyanık çıktı. Peti bıraktı. Dur yanıma bir adam daha girdi. Dur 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 dur. Ama tuzağım yok. Tuzağım olsa direkt tuzak taktiğini yapacaktım. Bu adamın kafasındaki ne güzel bu arada ya. Bak ormanda 99 şeyi var. Ben çok beğendim bunu. Bu çok güzelmiş. Kardeşim ben senin karakterini çok beğendim. Bana bir iki pet versen olur mu he? Dur bir sürü tuzak alacağım abi. Çünkü oyuna yeni giren biri oldu mu bu tuzak taktiğini yapabilirim. Hatta masa da alayım bak. Masa da iyi. Zaten para var şu anda. Dur. Şu an paramı yatırım yaptım abi. Aa, o adam oyundan çıkmış ya. Hızlı koşma da alayım bari de diğer yerlere yetişeyim. Hatta direkt şey alayım. Bobinli combo. İkisi birden. Aa bak bir tane adam girdi mesela bak. Görüyor musunuz taktiği? Buraya bir sürü bir sürü tuzak koyacağım abi. Bir sürü bir sürü tuzak koyuyorum buraya. Diğer tuzağın bitmesini bekleyin diğer tuzağa koymadan önce. Mesela şunu şuraya koydum abi. Tamam bak diğer tuzağa yakalandı. Gördünüz mü? 6 saniye. Aa adam tuzaktan çıktı bu arada. Nasıl oldu o? Dur bak arkadan masa atsam acaba? Şöyle mesela arkadan masayı fırlattım. Belki adam uçar gider falan. Belki tutar. Bilmiyorum. Olur belki. Lütfen olsun. Aha adam oyundan çıktı ya. Adamı öyle bir darladım ki direkt adamı oyundan çıkarttım. Bak yanında daha iyi bir base var. Bu base'in sahibi kim? Mar. Ya bak şuradan bir tane pet istiyorum. Çok bir şey istemiyorum ya. Mar ne haber Mar? Mar iyi misin Mar? Ne yapıyorsun Mar? Seni şöyle bir tuzağa düşürsem. Aha Mar tuzağa düştü. Mar tuzağa düştü. Mar, Mar dur. Mar, Mar lütfen. Lütfen Mar. Mar'a ters gitme attım abi. Ara attım Mar'a, tamam mı? Hadi, hadi, hadi alma ihtimalim var mı acaba? Mar'ı şu an öyle bir taktikle şahmat ettim ki. Eğer adam bu kaçırırsa diyecektim. Kaçırmadı ki ya. Ben Mar'ın base'inde pusmaya devam edeceğim ya. Yani daha iyi bir adam var mı? Aa bir dakika. Yeni bir adam daha gelmiş ya. Ben şöyle herkes denesem mi abi? Çok zor ama belki bir iki taktikle falan yapabilirim. Çünkü taktikler işe yarıyor gibi. Bak mesela bu adamda bir sürü pakrah mamat var. Hemen bir sürü tuzak alacağım.
Kaç saniyesi var bakayım? Aa, 4 saniyesi var, bir dakika. Adama ters gitme atsam base'in sahibi kim ki burada? Altta full Bobrito Bandito var ya. Bobrito Bandito ne yapayım ben? Pakra Mamat hadi. Aldın mı? Bir şey mi? Hadi. Aa, adam buradaymış. Adam yanımda ya. Ya çok mutlu olmuştum bir an aldım diye. Bana bunu versen olmaz mı he kardeş? He, anlaşsak falan. İşte şu an çok zorlaşmaya başladı. Çünkü en az Brainrot God vesaire çalmam lazım parayı çıkarmak için. Mitik falan çağırsam kesmez yani. Çünkü Mitik'i satınca o kadar para vermiyor. Mecbur Brainrot God çalmaya çalışacağım. Şöyle bir dakika, burada bir tane Trulmele Trulşana var. Bari bunu alayım da. En azından Rebirth de lazımdı bu bana. Bunu alayım da dursun kenarda. Şu Mar'dan çalmaya çalışacağım ya. Bak şu Mar var ya. Aha, Mar'a taktik mi yapıyorlar? Yo, Mar taktik yapıyormuş. Basic kapayalım. Belki biri benim Trulmele Trulşana'mı falan çalar. Bak şu adamla aslında bir taktik yapsak, bir türlü çalsak çok iyi olur ya. O adam ne yapıyor şu an? Base'in içine sızdı. Garip şeyler denemek lazım ya. Bir dakika, ben Nubini Pizzanini satın alacağım ya. Yukarıdan sabahtan beri Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini satın al yazıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi, dur. Mar kardeş, senle bir türlü anlaşsak olmaz mı ya? Mar şu an diğer adamla uğraşıyor. Aslında Mar'a şöyle bir az saniye kadar sandalye fırlatsam, bir dakika. Şöyle Mar'a bir sandalye fırlattım abi. Sandalye işe yarar belki. Aha vallahi işe yaradı. Dur dur dur. Hayır, ara attı adam. Hayır, direkt kapadı ya. Mar çok zeki. Aa dur, Adamzin'in base'i açık. Adamzin. Adamzin kimdi? Adamzin. Dur bunu alsam. Abi dur, bu da direkt kapadı ya. Şu ana kadar sadece bir tek Lelure Lelure çalabildim ya. Başka bir şey çalamıyorum. Çünkü adamlar o kadar iyi koruyor ki base'ini. Bak yeni bir tane adam girdi, bir dakika. Ece'yi aslında çok iyi bir taktik yapabilirim bak. Yine taret taktiğimi yapacağım. Taret diyorum, tuzak. Abi Ece daha oyuna girmeden çıktı ya. Dur, bu adama yaptım aynı taktiği. Dur dur, o üstü trollü trollü var. Direkt oyundan çıkıyor. Dur. Şu an oyuna giren herkesi tuzağa düşürüyorum böyle. Belki bu adam da oyundan çıkar da bu adam kaybedecek bir şey yok ki bu adam. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Biri benim trollü trollü çalıyor. Ne yapacaksın ya onu ya? Adam zin kardeş, ne yapacaksın? Zaten zenginsin. Baksana adamın base'e bak. Benden Trumelelo Trulşana çalmaya çalışıyor. Şunu da kırayım ya. Kırılmıyor ki. Aa, şimpanzini bana ne geldi? Bir dakika. Onu almam lazım. Yani parayı belki bulamam ama Rebirth için bana o lazım. O yüzden onu alacağım. Kaç para istiyor? 500k, tamam ucuzmuş. Yo, 50k'ymış ya. Tamam, bayağı ucuzmuş. Umarım başka biri benden çalmaya çalışmaz bunu. Şimdi şu anda bana sadece para lazım ama parayı bulmak için benim en az Brainrot God çalmam lazım dediğim gibi. Ve Brainrot God yani mitiklerle olacak iş değil bu. Çünkü bak en iyi mitik mesela 4 milyon falan veriyor. 4 milyon 4 milyon 4 milyon dersen yani bir 6 kere falan mitik çalmam lazım. O da çok uzun sürer. Şöyle acaba başka server'a mı gitsem ya? Başka bir şeyler çalmaya çalışayım. Aa dur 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 dur. Ako. Ako yeni bir pet almış. Ako şunu çalsam olur mu ya? Bedava para 200k bana lazım ya. Aha Ako beni durdurmaya geliyor. Ako ne yapıyor? Aa durdurmuyor beni. Ako niye beni durdurmuyor? Aa adamda uzaylı tokadı var ya. Baksana yere yapıştırdı beni. Dur ben başka server'a gideceğim. En azından Brainrot God falan çalabileceğim bir server'a gideyim. Aha bak burada bir tane Trollo Tralla var. Çalma ihtimalim var mı? 4 saniye. Daha adamlarda baksana Medusa falan var ya. Yani başka biri engellemediği sürece ben engelleyemem zaten. Baksana direkt kapadı base'ini. Aa dur, beni base'den çıkarmaya çalışıyor. Çıkarsana ya, beni direkt base'e götür. Olmaz mı? He? Ha kardeş, direkt benim base'e bırak. Beni şöyle bir müsait bir yere. Aa biri benim şempanzini bananini çalıyor. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya ne yapacaksın o petimi? Dur dur dur. Vur şuna aynen. Vur vur. Rocky Balboa. Vur vur. Ah, helal olsun be sana. Dur. O bu adam mı o çalmaya çalışan? Aa tuzağa düşürdüm. Hadi hadi hadi. 1000 IQ, 1000 IQ, 1000 IQ moment. Hadi yaptım mı? Vallahi yaptım. Abi yaptığımı gördünüz mü? İnanılmaz iyiydi. Hayır vurma. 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 Base'e gir. Base'e gir. Tamam çaldım. Tamam tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şunu satıyorum hemen. Sat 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 sat. Sat. Hayır almaya çalışıyor. Oğlum alamazsın. Alamazsın. Ben satacağım onu. Satayım şunu da alamazsın, hatta base'de kapayım. Kapadım abi base'de. Şu an 4 milyon param var abi. 4 milyon. Eğer 5 tane kaç tane daha mitik çalmam lazım? Aa dur, çok iyi bir adam girdi. Abi adam base'e bak. Bu ne? Ta üst katta pusuyor işte ya. Ne yapacağım ki ben? Aa bir oyundan çıktı. Aa Avokadorilla içeride kaldı. Adam onu çalacaktı. Dur. Şu adamı uzaklaştırayım da vurmasın. Avokadorilla aha al al. Götür. Abi yine başka biri girdi. <laughs> Hadi hadi çık artık. Abi yine var. Ya, yine aynı adam girdi. Uçur şunu. Bir dakika, bunun karakteri küçük abi. Bunu uçurursam çalabilir. Aa ne oluyor abi? Ne oluyor oyunda ya? Aa adam çaldı Avokadrillo'yu. Bekle, bu adamdan geri çalabilirsem parayı kırarız. Ama üst katta mı pet ya? Aa iki tane Avokadrillo var. Labubu geldi oyuna. Bu ne abi? Labubu geldi. Labubu, labu, labu, labubu. Bu ne? <laughs> Tipe bak. Labubu geldi. Aha çok iyi bir adam geldi. Bu ne abi? İnanılmaz iyi base'ler geliyor bu arada. Baksana. Şunu aslında tuzak taktiğini falan yapabilsem var ya, tarihe geçer tarihe. Bak yine oyundan çıktı. Dur eşyalarımı alayım da. Masa falan filan al. Para. Bunlara yavaş yavaş para harcıyoruz da para bitmez umarım. Aa dur, adamın base'i açık. Bir dakika, Elias'ın base'i açık. Elias'ın base'i açık. Yapabilir miyim? Avokadrillo'yu alabilir miyim? Lütfen. Lütfen kapama base'ini. Kapama base'ini. Kapama kapama. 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 Tam ucunda kapadı ya. Tam alacaktım. Şey bana mitik lazım ya. Aha Trollo Trollo bir tane adam girdi. Hamza. Labubu üstte. Labubu çalmaya çalışıyor. Labubu. Yok abi bu ne? Bu adam base'i ne böyle ya? Bu ne abi? Bana çalınacak bir şey lazım. Lütfen bana çalınacak bir şey verin. Adam şempanzini bana neyini çalıyor. Valla oturur ağlarım bak. Hele şunu çaldırayım. Oturur ağlarım. Base'i kapatayım da baksana benim petlerime dadanıyorlar artık ya. Ya ne istiyorsunuz benim petlerimden? Ben bu server'ı değiştireceğim ya bak. Bir tane mitik çaldık. Yani daha yolun yarısındayız ama bir 5 tane daha mitik mi çalmamız lazım? Kaç tane? Her mitik 2 milyon dese kaç eder abi? Bir 4 tane daha çalmamız lazım. O zaman hemen yolculuğa devam. Oha bak bu ne be? Bu serverda ne oluyor? Bir dakika. Benim de orada olmam lazım. Benim orada olmam lazım. Çabuk. Eşya al. Arı marı al. Belki bir işe yararız. Tokat al, bir şey al. Hadi. Şunlardan bir tanesini alsam da. Oo bu nasıl alak ki abi? Dur. Adam oyundan çıkma ihtimali var mı diyeceğim de ben base'e giremem ki. Ne yapacağım ben ya? Bombombini Guzini falan geliyor ortaya da. Bunlar bana lazım değil ya. Bana ne lazım? Pet lazım ve bu serverda baksana. Herkesin base'i boş abi. Herkesin base'i boş. Herkes bir şeyler bu adamdan çalmaya çalışıyor. Ama bak başka bir tane adam girdi. Dur. Adamda topi top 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 topi top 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 topi top var. Dur. Adamı şu an tuzağa düşürdüm abi. Tuzak taktiğimiz mükemmel işe yarıyor. Şöyle hemen iki tane daha tuzak koyalım. Belki bunlara düşer. Tamam, adama sonra masa atacağım. Öfke masası. Adamı sinirlendim abi. Aha adam ne yapıyor? Diğer base'e gitti bu arada. Tamam herhalde bunu bedavaya verecek bana. Aynen aynen, bedavaya ver bana bunu. Kaç para ediyor? 3.2 milyon. Tamam bedava. Güzel güzel güzel. Gelme gelme gelme. Git git git. Git sen git. Aynen git git. Git. Hayır git git sen uzak dur Lorenzo. Lorenzo sen benden uzak dur. Ne yapıyor şu an adam? Adam orada dikildi. Vurma bana lütfen, bana vurma. Lütfen bana vurma. Vurma vurma abi, ne yapacaksın sen o peti ya? Ya ne yapacaksın tobi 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 top tobi top tobu?
Dur şu diğer adama gidelim. Aha adamı nasıl darlamışlarsa adam ölmüş. Dur adamı şöyle bir masa atsam aslında, uçursam adamı. Tamam mı? Bir dakika. Bu adamdan herhangi bir pet çalsam çok iyi olur benim için. Aha, adam oyundan çıktı. Aldılar mı bir şey? Alamadılar. Dur. Yeni adam girdi. Yeni adam, yeni adam, yeni adam, yeni adam. Vur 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 vur. Yeni adam girdi. Gir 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 gir. Saldır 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 saldır. Şuradan duvarın arkasına atamıyor muyum bunu ya? Yok bu da oyundan çıktı. Dur base'de pusacağım. Belki yeni biri gelir de benim şansıma kimse gelmedi. Buradaki adamın tripi tropi tropi tropa trupası var da direkt base'i kapayacak. Aha direkt oyundan çıktı. Base'i bile kapamadı. Aha dur aynı adam geri geldi. Aynı adam geri geldi. Saldırın. Saldırın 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 saldırın. Aynı adam geri geldi. Çabuk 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 çabuk. Ama burada taret var. Taret umarım bana vurmaz. Saldırın gençler, saldırın saldırın saldırın. Adam AFK mı? Ne yapıyor şu an? Adam AFK herhalde. Dur masa atayım da belki masa işe yarar. Tuzak almaya gideceğim ama dur dur dur. Benim de yardım etmem lazım adamlara. Belki bir şeyler çalarız hadi. Lütfen adamı base'i kapattırmayın. Adam abi base'in sahibini ters gitme attım. Şu an ters gidecek abi. Ters gitmesi lazım. Hadi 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 bak ben Breste Patipu istiyorum. Breste Patipum. Lütfen lütfen abi direkt kapadı ki base'in sahibi. Dur dur adamı full darlayalım. Belki işe falan yarar. Her şeyi al abi. Ne alabiliyorsam alayım. Adamı şu an var ya öyle bir darlıyoruz ki adam neye uğradığını şaşırıyor ya. Çal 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 çal. Sakın oyundan çıkmasın. Çal. Şu an diğer adamla işbirliği yaptık. Bak o Trello Trallo'yu çalıyor. Ben de Breste Patipum'u çalıyorum sıra sıra. Ya bana vurdu adam. Hayır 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 dur al al al. Abi taret koyuyor ikide bir. Ha burada adam öldü. Baksana adamı öldürttü adam. Nasıl yaptı onu be? Öldürme var abi bu oyunda. Millet birbirini öldürüyor. Dur dur dur. Bu adamla biz kafaya koyduk ya. Yarım saattir uğraşıyoruz. Lütfen çalabilelim şunu ya. Dur abi ben bu adamı koruyacağım ya. O diğer adam çalmaya çalışsın. Dur adamı koruyacağım abi. Vur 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 vur. Vur vur vur. Çaldırtma adama. Çaldırtma çaldırtma. Masa attım. Çaldırtma. Kapayamasın base'ini. Hadi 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 al bir şeyler al al al. Çabuk al çabuk al. Çabuk al. Abi kapadı base'ini ya. Yarım saattir uğraşıyorduk biz burada. Diğer adam hala pes etmedi bu arada. Hala deniyor. Yok abi Serdar zaten baksana bir tek bu adam kalmış. Yani şu anda bir sürü bir sürü mitik çalmam lazım ya da Brainrot God çalmam lazım. Bence bu videoluk bu kadar yeterli. Çünkü zaten iki tane rebirth bile attık. Bence bayağı fazla da geliştik. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Eğer bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.